Evet arkadaşlar, bugün bir analitik geometri sorusu çözeceğiz. Sorumuz burada koordinat sisteminde bir doğru verilmiş. 3x artı 4y eksi 12 doğrusu verilmiş. Diyor ki bunun grafiği için bizim orijinimiz burası olursa, yani eksi 1'e 1 noktası olursa doğrunun denklemi nasıl olur diye soruyor. Şimdi soruda grafikle ilgili bir cümle olduğu için sorunun çözümü için şunu yapacağız. Önce doğrunun grafiğini çizeceğiz arkadaşlar. Onun için de diyorum ki x yerine bakın arkadaşlar x eşittir 0 için y değerim ne gelecek? 3. Y eşittir 0 için x değerim ne gelecek arkadaşlar? 4. Şimdi ben getireyim bunun grafiğini çizeyim. Şöyle büyükçe bir grafik çizeyim. Şimdi grafiği çizdikten sonra doğru nereden geçecekmiş? Y eşittir 3, x eşittir 4 noktasından geçmesi gerekiyormuş. Şimdi arkadaşlar bu noktalara isimler vereyim. Burası mesela A noktası olsun. Burası D noktası olsun. Şimdi soru demişti ki orijin şurada bir nokta olsun. Yani hangi nokta? O üssü. Burası O. Orijinimiz eksi 1'e 1 olmasını istiyor. Şimdi bizim orijin bu olacağı için burada kırmızıyla yeni eksenlerimi çizeyim. Ve eksenleri kestiği yerleri harflendireyim. Mesela burası E noktası olsun. Burası C noktası olsun. Burası B noktası olsun. B'nin değeri de arkadaşlar şu uzunluğu da 1 bu arada. Şimdi soruya geçelim. AOD bakın arkadaşlar şöyle boyadığım üçgende, yani AOD üçgeninde bir benzerlik yapmam gerekiyor. Çünkü BC uzunluğu benim için önemli. BC'yi bulmak istiyorum. Burada hemen şuraya küçük bir üçgen şeklinde çizelim. Yani üçgenimiz şu şekilde oldu. Burası B, burası A, burası O, burası D ve burası C. Biz AB, BO uzunluğunu biliyoruz 1. Dolayısıyla AB uzunluğu da tamamı 3'tü arkadaşlar. Buraya 2 kalır. Şimdi burada temel benzerlik uygulayalım. Yani 2'nin 3'e oranı, 2'nin 3'e oranı eşittir diyelim. BC'nin arkadaşlar, BC'nin neye oranı olacak? OD'ye oranı olacak. Peki OD soruda bana ne verilmiş? 4 olarak verilmiş. BC bölü 4 oldu. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak BC uzunluğunun arkadaşlar 8 bölü 3 olduğunu görüyorum. Aynı şekilde burada şu üçgende benzerlik yapalım. Hangi üçgen hocam? EO üssü C üçgeninde benzerlik yapalım. Hadi onun içinde şuraya küçük bir üçgen çizeyim. Arkadaşlar burası C, burası O üssü, burası E. Aynı şekilde şuradan doğru kesmiş B ve A olduğunu biliyorum. Şimdi ben daha yeni BC uzunluğunu buldum arkadaşlar. 8 bölü 3. BC uzunluğunu bulduğum için A üssü B uzunluğu da bakın arkadaşlar x'i 1 olduğu için uzunluk 1. Aynı şekilde AB uzunluğunu biliyorum. 2. Bana EO uzunluğu lazım. X. O zaman hemen temel benzerliğimizi yapalım. 8 bölü 3'ün tamamına oranı, yani 8 bölü 3 artı 1'e oranı neye eşit olması lazım? 2'nin x'e oranına eşit olması gerekiyor. Burada işlemleri yapalım. 8 bölü 3 payda da 11 bölü 3 geliyor. Eşittir 2 bölü x. Arkadaşlar burada bunlar sadeleşti. 3'ler birbirini götürdü. X dediğim değer benim için 4 bölü 11 oluyor. Şimdi ben bu uzunluğu bulmuş oldum. 11 bölü 4. Bu uzunluğu bulmuş oldum. 11 bölü 3. Arkadaşlar şimdi ekseni O üssü olan bu doğruyu çizelim. O üssü olan çizdim arkadaşlar. Burası E, burası C noktası. Bakın arkadaşlar bu uzunluk belli zaten. 11 bölü 4. Bu uzunluk belli. 11 bölü 3. Şimdi biz bu soruda diyoruz ki eksenleri kesen doğru denkleminin yazılması diyeceğiz. O da neydi arkadaşlar? X'i kestiği noktanın x bölü 11 bölü 3, y'yi kestiği nokta y bölü 11 bölü 4 eşittir 1 diyoruz. Burada arkadaşlar paydayı ters çevir çarptan 3x bölü 11 artı 4y bölü 11 eşittir 1 geliyor. Her tarafı 11 ile çarpalım. 3x artı 4y eşittir 11 cevabı. Bu orijini değiştirdiğimde elde edeceğim doğrunun yeni denklemi olacak.